Merhaba değerli arkadaşlar, değerli dostlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu gördüğünüz kurt iri yarı, çok büyük bir kurt. Yani kurtlara liderlik yapan alfa bir kurt. Gece köyde bir tane köpeği parçalayıp, yani gecede değil de gündüz gözüyle aslında sabaha doğru. Onu parçaladıktan sonra götürüyor köpeği. Ağzında şu anda köpek leşi görüyorsunuz. Ağzındaki köpek leşi. Peşinde çok dolaştım. Zar zor da olsa kameraya aldım. Bu gördüğünüz kurt da bunu tipi soğuk bir gündeydi, bunu çekmiştim. Çok zor şartlar altında bunu çekmiştim. Yani tahminime dişi bir kurttur ama güzel böyle tüyü falan da güzel. Bunu biraz tipi olduğu için biraz zor oldu çekimi ama başarabildik. Bu gördüğünüz tek giden kurt da önünde iki tane daha var. Bunlar sürü halinde geziyorlardı. Üç tane. Diğer benim videolarıma baksanız diğer bölümlerde göreceksiniz. Az önce ilk başta izlediğiniz kurt aynı bu. Buna aslan diyorum ben bundan. Kurtun ismini aslan koymuşum. Çünkü aslana çok benziyor. İri yarı, aşırı iri yarı bir kurt. Bunun önünde iki tane daha, üç tane daha var. Pardon, üç tane daha var. Bunu da kanalımda izleyebilirsiniz. Diğer bölümlerde izleyebilirsiniz. Çok iri yarı, bir de korkusuz bir kurt. Yani hem çok iri bir kurt, aşırı büyük, hem de böyle korkusuz. Yani kimseden korkmuyor. Hatta çobanların başına bela olan, köyün köpeklerine bela olan aşırı iri yarı bir kurt. İkiden bir dönüp bana bakıyor ben kamera çekerken. Arkadaşlar ben yani herhangi kimsenin kamerasından alıp kullanmıyorum. Kendim çektiğim, kendim emek verdiğim çekimler hepsi. Bu da doğa güzellikleri, kınalı keklikler. Kışın yani doğudaki hayat şartları zor, hem de soğuk.
Bu gördüğünüz kurt da, bunu da bir tipi soğuk bir günde çekmiştim. Evet, kameranın altında tripod yoktu. Hava da soğuktu. Kurt da biraz uzak olduğu için kamerada biraz sallantı olur tabi. O yüzden affınıza sığınarak siz de kusura bakmayın ama zor şartlar altında bu çekimleri yapıyorum. Kanalımda çektiğim kurt videoları hepsini kendim çektim. Kendim emeğim. Bu kurdu da başka bir yerden, başka bir bölgeden çektim. Bu da tek geziyordu. Böyle kurt ararken buna rastladım. Bu da bazen bize bakıp o bizi seyretti. Bazen de biz onu seyrettik. Ama güzel bir kurt. Tabi bu da erkek mi dişi mi ne olduğunu bilmiyorum da. Ya erkek ya da dişidir tahminimi bilmiyorum. Tahmin edemedim. Yorumlarda tahmini siz yapın arkadaşlar. Daha iyi olur inşallah. Sizin yorumlarınızı beklerim. Kanalıma abone olup emeğimiz boşa çıkmasın arkadaşlar.